Hadi yürü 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 yürü. Geç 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 geç. Otur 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 otur.
<clears throat> Anlatın bakalım. Soygun nasıl oldu? Ne yaptınız? Hırsızlık nasıldı? Konuşun lan! İtiraf edin çabuk! Beni delirtmeyin! Depoyu nasıl soydunuz? Kaç kişiydiniz? Hepsini anlatacaksınız. Tek tek konuşacaksınız lan! Lan!
Yalnız amirim ikiniz de çok agresifsiniz ya. Hani birinizin iyi polis olması gerekmiyor mu? Ben anlamadım ki.
Evet ya, içinizden biri böyle pozitif enerji göndersin biraz ya.
Ha?
Karakol lan bura. Yoga merkezi mi de ben size pozitif enerji göndereyim, beni delirtmeyin lan!
Şimdi şöyle yapalım. Madem öyle istiyorlar, ikisi birden daha kibar, daha zarif, daha yumuşak, daha şefkatli olsunlar. Ama siz yine aynı şekilde durumdan rahatsız olun. Yani bu sefer de kötü polis yok mu ya getirin.
Buyurun, bir daha yapın. Buyurun.
Bir daha mı geleceğiz?
Zahmet oluyor, Allah Allah.
Efendim şöyle, Allah aşkına. Çok rica ediyorum. Vallahi. Buyurun.
Efendim, öncelikle hoş geldiniz. Hırsızlık nasıl oldu? Soygun falan. Siz bu işte iyisiniz gibi. Nasıl yaptınız bunu? Bir anlatsanız.
Çok rica ediyorum. Affedersiniz gürültü oldu. İtiraf edin. Bakınız depoyu nasıl soydunuz? Kaç kişiydiniz? Bir zahmet anlatırsanız.
Nasıl?
Yalnız amirim ikiniz de bayağı gevşeksiniz. Yani içinizden biri ne bileyim böyle biraz gergin olsa da biz de biraz değil mi korksak?
Lan hırsızlık nasıl oldu? Nasıl yaptınız? Nasıl oldu soygun? Konuşun lan!
Şş, tamam. Aa, aa.
Pardon, kendimi tutamadım.
Tamam. Çok rica ediyorum. İtiraf etseniz adamı delirtmeyin lan!
Dur, iş rayından çıktı. Şimdi bir onu bir onu görelim dedik de.
Evet.
Şimdi Hayati Bey de hazır sahnedeyken sorayım ya, hiç başınızdan böyle bir şey geçti mi?
Ben şimdi bu ortamı çok iyi bilirim ben.
Öyle mi?
Tabii. Bu bir yandan buradan iyi adam gelir, bu yandan kötü adam gelir. Bunların hepsini biz yaşadık.
Öyle mi? Daha önce sorgulandınız yani.
Hayır.
<laughs> Nerede yaşadın bunu?
Ben bir yerde yaşamadım. Nerede?
Pardon, ben herhalde yanlış anlıyorum ben herhalde. Ne bileyim, belki filmde seyretmişsindir, bir şeydir.
Yok, ben televizyon izlemem ya.
Peki. Yani hiç böyle bir şeye şahit olmadın daha önce.
Oldum olmaz mıyım ya?
<laughs> İşte ben de diyorum ki nerede acaba yani? Nasıl bir ortamdı, bize biraz anlatır mısın?
Hangi ortam?
Baba ne oluyor?
Şu an korkuyorum.
Şeye bağlandık ama böyle yani.
Şu an korkuyorum. Tamam, pardon. O zaman bildiğimiz gibi teksteki gibi yapalım.
Tamam. O zaman şuradan geri gelelim.
İyi, normalde gelelim bakalım.
Bir daha mı geleceğiz?
Hadi gelin bakalım buraya. Gel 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 gel. Otur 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 otur.
Gel gel. Anlatın. Nasıl oldu? Soygun nasıldı? Nerede yaptınız hırsızlığı?
Hırsızlığı nerede yaptınız?
Ama ben bunu nasıl ciddiye aldım?
Konuşun lan!
Çabuk itiraf edin. Arkadaşımın dili ağzına büyük geldi sizin yüzünüzden. Her şeyi anlatacaksınız, konuşacaksınız. Beni delirtmeyin.
Ama amirim, yani siz şimdi ikiniz de çok agresifsiniz. Yani biriniz ne bileyim, yani böyle bir iyi polis oynasa daha iyi olmaz mı?
Evet ya. İkinizden biri böyle pozitif bir enerji göndersin bari.
Yani.
Karakol lan burası. Ne pozitif enerjisi? Yoga kursunda mısın sen? Beni delirtmeyin. İtiraf edin çabuk. Kaç kişi soydunuz?
Aa, aşk olsun ama ya. Hayır neymiş, kim neyi soymuş şimdi? Bunu siz nereden çıkarıyorsunuz ya? Bu arada bir şey soracağım amirim. Bizim bir yeri soyduğumuza dair elinizde herhangi bir delil var mı?
Yok!
Keriz miyiz biz? Neyi itiraf edeceğiz?
Adam haklı. Ulan adamlar neyi itiraf edecek? Enayi mi lan bu adamlar?
Bana niye bağırıyorsun lan? Ha? Eğer kanıt bulamadıysak kabahat benim mi?
Affedersin, seni kırmak istemezdim.
Senin canın sağ olsun.
Neyse tatlıya bağladılar.
Bunları konuşturmanın bir yolu var.
Ama dayanabilirler mi ben emin değilim.
<laughs> Ya ben çocukluktan beri o kadar çok, çok...
Bak dayanamadı.
Şeyden alalım. Bir yolu varı bulmuş gibi daha böyle tehditkar, gerilimi arttıralım orada. Dayanabilir miyimi de arttıralım ki Mesut'un durumu ortaya çıksın.
Ondan söyleyemedim ben.
Bunları konuşturmanın bir yolu var.
Ama dayanabilirler mi? Emin değilim.
Ejderha gibi. Yani <laughs> vallahi ben çocukluktan beri o kadar çok dayak yemişim ki ben zaten salak olmuşum ya. <laughs> Yani beni dayakla tehdit edemezsiniz ya. Ben alışmışım ya.
Valla benim de derim çok kalın, işlemez yani. Yani ben burada sizden iki dayağımı yerim, sonra eve gider, televizyon izler, uyurum. Sabah işim var benim.
Demek ki konuşmamakta ısrar ediyorsunuz. Pekala. Bunu siz istediniz.
Neyi la?
Bunu gerçekten yapacak mıyız?
Neyi la?
Yapmak zorundayız. Başka çaremiz kalmadı. Sizi amirlerimize devrediyoruz. Amirlerimiz buraya geldiği zaman merhamet için yalvaracaksınız ama her şey için artık çok geç.
Ellerinden tavana bağlanmışken ayaklarına zift döküp sırtından aşağı karga kakası sürerken keşke üç tas has kayısı hoşafına beni batırıp batırıp çıkarsaydınız diye yalvaracaksınız.
O nasıl yalvar bak öyle ya?
Anlayacaksınız. Ama çok geç. <laughs> Gidelim. Yalvaracaklar.
Deli deli bunlar deli. Hayat abi ben inceden mi tırstım ha?
Dur oğlum, dur. Dur, duruşunu bozma. Ellerinde delil yok.
İyi de abi amirleri psikopat galiba. Yalvaracaklarmış bizi.
Ya o yalvartma tasviri biraz beni de ürküttü ha. Ne yapacaklar acaba? Korkmaya mı başladım la ben acaba? Bak bir titreme geldi gördün mü?
Ha.
Nasıl tipler gelecek acaba ya? Ha? Acaba...
Selam. Sorguyu biz devraldık.
<laughs> Ya kusura bakmayın. <laughs> Bir anda böyle sinirim boşaldı. <laughs> Ay bizi korkutmaya adamlar gelecek. <laughs> Hayır siz bizi neyle korkutacaksınız? Makyajını mı silip korkutacaksınız? <laughs>
<laughs> Ya Hayati abi <laughs> alemsin ya. Bunlar bizi korkutmak için abilerini çağırıyor. <laughs> Ya şunun tipine bak.
Sen gel ver salak!
Sinem, ya sen içeride iki tane adamı sorgulayacağız diyordun. E ben burada adam falan görmüyorum. Sen görüyor musun?
Vallahi ben şu an bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Burada bir tane bile adam göremiyorum.
Yok yok biziz.
Ha.
Hayır bizi sorgulayacaksınız. O adamlar biziz yani.
Sen kendine adam mı diyorsun?
Evet cinsim bu. Ya isterseniz siz de adam diyebilirsiniz yani. Ne var yani?
Tabii canım. Bir adam diye bildiklerimiz vardır. Bir de adam diye bildiklerimiz vardır.
Ha? Ha, anlamadım ya ne diyorsun?
Ya vallahi biz de anlamadık ya. Hayır siz uzaktan mı adamsınız? Yoksa adamlıktan mı uzaksınız? Yok bakıyorum, bakıyorum. Ne adam gibi adamsınız, ne anam gibi madamsınız.
Lan ne oluyor ya? Adamız biz adam.
Keşke. Ya Sinem demesi çok güzel kız. Adam diyor ya, iki hece. Ama sen kendine adam deme bence Hayati.
Ya ne diyeyim? Ha? Kaya hamsisi mi diyeyim, ne diyeyim? Adamım ben, adam, adam.
Evet lan adamız biz.
Tamam be. Şişt. Tamam kız. Madem adamsınız, şimdi buraya adam gibi bir soru soracağım. E siz de iki tane aslan gibi adamsınız. Adam gibi bu sorunun cevabını vereceksiniz, tamam mı?
Sor lan, sor.
Ay, istemiyorum kız.
Ne?
Vallahi vazgeçtim. Ay soruma yazık kız.
Nasıl?
Adam değil ki bunlar soru sorayım.
Kız boş ver zaten, sana bir şey söyleyeyim mi? Değmez. Bunlar adam olacak da cevap verecek de ben de göreceğim. Kız boş ver, değmez.
Bir dakika, bir dakika.
Değmez.
Hayır, bir dakika, bir dakika. Ağızdan çıktı bir kere. Sor.
Hayır, hayır, hayır.
Hayır efendim. Hayır, ben kabul etmem.
Hayır, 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 hayır.
Hayır, hayır lütfen, lütfen. Ben o lafı, ben o soruyu alacağım. Adam gibi de cevap vermesem adam değilim. O zaman konuşurum. Ben şu anda soruyu istiyorum. O soruyu istiyorum, alacağım o soruyu.
Delirtmeyin lan adamı! Adamız lan adam!
Ha.
Sor!
Sor!
Sor! Soru sor, sorunu!
Sor adamız!
Tamam, depoyu siz mi soydunuz?
Ay yok kız!
Ha ben ne anlarım depo soymaktan?
Ne deposu ya? Vallahi ben yani şuraya yazıyorum depoyla benim
Ben hayatımda hiçbir şey soymadım.
Şunlara bak, şunlara Sinem.
hiçbir alakam yok.
Ayakkabı mağazası gibi adamsınız maşallah. Her numara var sizde değil mi? Yazık. Görüyor musun Sinem ya?
Ya şunlara bak. Dansöz Asena'dan bile iyi kıvırıyorlar. Ne kıvırdınız be? Biz de sizi delikanlı sandık. Yalan konuşmazsınız sandık ama sınıfta kaldık.
Abi benim gururum inciniyor ya. Laf sokuyorlar resmen. Yani yalan mı söylüyoruz biz canım?
Ha yalan mı söylüyorsun?
Hayatınız yalan be. Hayatınız yalan. Pembe dizi karakteri olmuşsunuz. Gidip baş karakteri vurmuşsunuz. Karakteriniz yok oğlum sizin. Hayatınız yalan dolan. Delikanlılığın D'si yok sizde lan.
Bak bir dakika, bir dakika bak burada direkt karakterime hakaret var yalnız.
Hangi karakter be? Hangi karakter? Nerede karakter? Ben karakter falan göremiyorum be sende. Senin karakter otururken altına sandalye mi çektiler Hayati?
Ya Sinem, telefonuma şifre koysam, şifreye de Hayati adını versem, telefon uyarı verir. Yetersiz karakterdi. Bunu yaşatma bana Hayati ya.
Ya bu hala ne diyor ya?
Ya neyse hadi. Bizim böyle bizim topraklardan senin gibi bir adam bizden çıkmaz. Onu biliyorum. Biliyoruz değil mi Sinem? Onu biliyoruz.
Çıkmaz.
Yine de merak ettim. Neresi sen?
Çorum.
Hadi be oradan atma, neresinden?
Dodurga.
Hadi be! Hangi mahalle?
Esentepe.
Hadi atma lan. Hadi oradan. Baban ne iş yapıyor?
Kuru yemişçi.
Kimle çalışıyorsun lan sen?
Faruk Tırpan. Ana. Nereye her şeyi söyledim ya lan.
Abi ne yapıyorsun ya? Oldu olacak mekanda konum atsaydın bari.
Oğlum ben bu saatten sonra her şeyi atarım ya. Yani iste öpücük atayım sana. Ya ben beyin mıncıklaması geçirttirdiler bana.
Abi tamam, tamam, tamam gaza gelmeyelim ya. Susuyoruz tamam, çiçek oluyoruz abi. Ha, hiçbir şey söylemiyoruz artık. Sen söylemiyoruz ha.
Ha, aha böyle artık konuşmuyorum. Ha, konuşursam da şerefsizim ha.
Huu! Hayati, sana desem ki şerefin kadar konuş.
Ömür boyu susarsın be oğlum.
Varlığı yetersiz olanın yokluğu yokluk değildir. Ulan 2 dakika delikanlı olun desem siz saat tutarsınız be.
Aha bu kulağımdan giriyor, öbüründen çıkıyor.
Aynen. Ben buradan yine buradan hiç muhatap olmuyorum ben.
Aa, o.
Ya sen kimsin beni muhatap almayacaksın ya? Sen kimsin? 100 verip adam ettiysek sıfırla çarpıp yok etmesini ne biliriz be?
İtle köpekle uğraşsaydık veteriner olurduk Hayati. Ya kimsiniz be oğlum? Kimsiniz be?
Al işte. Anne sütüyle adam olamayan inek sütüyle öküz oluyor be. Ya sen kimsin, kimsin?
Şimdi çok güzel, harika ama öyle tavırlarınız var ki yani buradaki bu kelimeler yerine ne kullansan anlaşılır. Yani değil mi? Yine rencide eder. <laughs> Sen biraz gözlerin doldu.
Ben kötüyüm ya. Ben karakterimi sahnede bırakacağım neredeyse Aziz Bey.
Şimdi laflar da ağır oldu.
Tamam gülüyoruz, eğleniyoruz ama.
Şimdi Hayati desin ki da susuyoruz. Bundan sonra sorularınıza cevap verirsem şerefsizim desin. Ondan sonraki sorgulamayı şöyle yapalım şimdi. Ağır da geliyor biraz. Biriniz bütün hangi laflar varsa onları ima ederek sesli harflerle sorgulasın. Mesela sen olu.
Haydi.
Biriniz de sessiz harfleri kullanarak nidalarla lafları.
Ama iki üç cümleyi sadece değil mi?
İşte şey
Şerefin yok seninden şeye kadar.
öküz oluyor'ya kadar gideceğiz. Sonra rencide olacaksın.
Ben bundan sonra ağzımı açmıyorum, konuşmuyorum. Aa, eğer konuşursam da şerefsizim. Hı.
Ya! Siri!
Hareketleri de hareket de kullanabilirsin.
Şefere, şefere, gidere, S, K, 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 G, B, R, A, D, T, K, T, G, R, B, T, K, R, D.
Bu kadar ağırını duymamıştım.
A, I, Ü, O, A, E, E, Ü.
Buradan giriyor, buradan çıkıyor.
Mesut sana ne oldu? <laughs> Sana ne oldu oğlum?
Ha, kaptırdım abi. Muhatap olmuyoruz ha.
Hı.
Devam mı?
Bir cümle, birer cümle kaldı ama değil mi?
Rencide olana kadar.
Oho, oho.
Ke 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 m m s s s ha degelere ha degelere degelere o o ke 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 ke.
Ü. Ü. O. E.
Abi, ben inciniyorum ama artık. Vallahi kalkar giderim ha.
Kalk git. Kalk git. Soytarısı gidince kral sarayından olmuyor canım.
Nasıl ya? Gitmedim ki, bir kere buradayım ben.
Ne yarım kaldım senden sonra ne yaralı. Beni ne sen yıkabilirsin ne de kralı. Sen kimsin be?
Yok, ben artık bunları hak etmiyorum abi. Vallahi bak.
Ya! Büyük balonların eceli küçük iğnelerdir Mesut. Adam olan kıvırmaz be aslanım. Adam olan net konuşur. Her şeyi konuşuyor, kıvırmaz. Net olur ya. Adam gibi olur adam olan.
Ya bırak, bunlar ne konuşacak ya? Bunlar az ceza almak için kıvırır da kıvırır. Benim hiçbir yerden haberim yoktu. Ben kandırıldım. Vallahi billahi benim haberim yoktu. Vallahi billahi der bunlar be.
Ne kıvırması lan? Ne kıvırması? Ben çetenin ikinci adamı Kuntiz Mesut'um be. Ha? Biz Hayati abiyle beraber organize ettik bunu. Çatır çatır da soyduk. Ne haber? Al sana itiraf. Hayati abi, ben itiraf ettim.
Bak ya.
Ettim, ettim. Oh.
İyi dedin. Lan oğlum ne yaptın lan? Ağzını tutsana, her şeyi söylüyorum.
Abi delikanlı adam yaptığının arkasında durmaz mı ya? Yaptık, yapmadık mı?
Lan oğlum sen de hemen gaza geliyorsun. Şu ağzını kapatsana lan.
Ya Allah aşkına numarayı kes ya Mesut. Ben yaptım. Çetenin ikinci adamıyım. Öyle büyüğüm, öyle devas. Ya sen becerebilir misin şu tipinle ya? Sen bunu organize edebilir misin ya? Bu akılla siz bu işleri yapabilir. Ya bırakın Allah aşkına ya. Bir de yanındaki malla organize olmuş. Ya bırak ya, uydurma ya.
Mesut, yazık yazık. Ya siz kim? Suç planlamak kim be? Bir de yanındaki ezikle hadi be.
Ha, anladım anladım. Siz psikoloji yapıyorsunuz bana. Ben bu mal gibi öyle hemen gaza gelmem, söyleyeyim yalnız.
Ya sen gaza gelsen ne olur be ezik.
Ezik mi? Sen benim ezikliğimi nerede gördün ya?
Ya ben akşam pazarında o kadar çok ezik domates gördüm ki Hayati.
Ya bırak ya.
Onlar bile senden daha iyi durumdalar. Sen daha eziksin be.
Ya ama Sinem bir şey diyeceğim ya. O ezik domatesden şahane salça oluyor.
Ama senden cacık olmuyor Hayati ya. Allah aşkına.
Ezik değilim ben.
Ezik kız bu.
Eziksin.
Hayır ezik değil.
Ezik, ezik,
Eziksin hayatım.
Ben değilim.
ezik, ezik.
Eziksin be.
Ezik değilim ben.
Ne cebine eziksin be?
Ben ezik değilim.
Ne yaptın be hadi.
Ezik değilim. Her yeri ben soydum. Her şeyi ben çaldım. Al işte ne oldu? Ha!
Aa, bırak ya. Bırak uydurma ya.
Hadi hadi.
Bırak uydurma.
Öyle mi?
Hadi nereyi çaldın, nereyi
Hadi nereye çaldın?
Öyle mi?
soydun sen be? Hadi senin öyle gücün mü var be?
Güngören'deki depo.
Evet.
Hacı Hüsrev'deki atölye.
Canım.
Bakırköy'deki fabrika. Ne oldu? Ha, hepsini biz soyduk.
Maslak'taki depoyu da söyle.
Ha, Maslak'taki depoyu da biz soyduk. Ne oldu? <laughs> Geçin o işleri, geçin. Biz var ya biz mafyayız, mafya. <laughs> Her şeyi ağzımla şakır şukur anlattım ya lan.
Allah da cezamızı verdi abi ya. Bittik biz.
Ha, Sinem yürü. Hadi bakalım. İfadeleriniz alındı. Bu adamları direkt savcılığa veriyoruz.
Tamam.
Ana adam dediler bize.
Adam dedi abi.
Vallahi adam dediler.
Adam dedi. <laughs> Herhalde ya.
Adamız biz oğlum. <laughs> Nasıl söylettik ama?
<laughs> Evet ya.
<laughs>